Özdoğan, hocaların hocası, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neler yapıyoruz bugün? Bugün çok önemli, çok özel. Hepiniz bayılacaksınız.
Evet, çok özel bir şey yapıyoruz. Eski mutfağımızı, banyomuzla yaşamak kaderimiz değil. Boyuyoruz, canımızın istediğini yapıyoruz.
Peki, şimdi benim evimde örneğin koridorlarda bu şeylerden, ne diyoruz buna?
Karola.
Karolardan. Mesela onların da ruhunu değiştirebilir miyim bu yöntemle?
Her şeyi değiştirebilirsiniz. Tümden boyayabilirsiniz. Üzerine desen çalışabilirsiniz. Ben oraya yere bir desen çalışılmış örnek getirdim. Özel bir verniği var. Vernikliyoruz. Bitti.
Yani maliyeti o kadar düşürüyoruz.
Çok düşük.
Bir de yani bir evde yaşarken banyo tadilatı, koridordaki karoların tadilatı, mutfak tadilatı hakikaten zor bir iş. Yani bütün kırılacak, dökülecek sizin bir parça evden, hele mutfak olduğu zaman
Tabii ki. Tabii bir de yemek yapamazsın.
yemek yapamıyorsunuz, bir şey yapamıyorsunuz, bütün ev toz oluyor.
İşini. Tabii.
Yani isteyen öyle de yapabilir bir ikinci zamana kadar.
Evet.
İsteyen, yani benim param çok, ben kırdırır döktürür otelde, 5 yıldızlı otelde konaklarım gibi bir şey de diyen olabilir. Ama ben bayıldım, bayıldım. Şuna bakın, şuna bakın. Ha, mutfağa şundan bir sıra gitsem ne olur?
Süper olur. Bir de vernikleyince istediğin zaman silersin de süper.
Bakın, bakın. Yani Gül Özdoğan hele bir şey söyledi şimdi, şununla ilgili bir sırrı var. Şuna bakın. Yerdekiler efsane. Yerdekiler stencil yöntemiyle mi Gül Özden?
Evet. Yerdekiler her yüzeyde kullandığımız boyayı kullandım. Onları stencil'la yaptım. Bir örnek burada çalışacağım. Bir de
Öbürünü sonra söyleyelim.
söylemeyeyim.
Öbürünün sırrı o kadar kolay ki hani stencil gene kaydırmayacaksın, etmeyeceğim falan. Şunu yani ay ben hemen gidiyorum deyip evden çıkarsınız yani programı izlemezsiniz, onu söyleyeyim. Ama izleyin, bugün program çok güzel. Evet Gül Özdoğan, başlayalım.
Başlayalım. Şimdi karomuzun büyüklüğünde veya daha farklı stencil'lar istediğimiz şekilde bir olabilir.
Biraz daha küçüğü olabilir. Belki sadece ortasına yapmak isteyebiliriz.
Olabilir. Uygun bir şablon zevkimize göre seçiyoruz. Bir stencil spreyimiz var. Şablonumuzun arkasından çok önemli bir şey, böyle havada sıkmasınlar. Böyle yüzeyde bir yerde, bir kağıt üzerinde sıksınlar. Şöyle sıkıyorum. Bunu duvarda da aynı şekilde kullanıyorum. Böyle hafif aynı şablondan duvarı da yapabiliyorum.
Duvarı da yapabiliyoruz böyle. Şimdi bu bütün şablonları hobi merkezlerinde bulabilir miyiz?
Evet, hobi marketlerde, yapı marketlerde hepsi mevcut.
Ya Gül Özdoğan, bir günde seninle şey çalışalım mı? Şablon yapma.
Olur.
Mesela atıyorum benim çok sevdiğim bir şey var. Onun şablonunu çıkarıp da yapmak istiyorum evimde.
Olabilir.
Bu da bir konu.
Bu da bir konu aslında, yapacak çok şey var.
Çok şey var. Evet.
Buradaki bütün püf nokta stencil şablonunu yapıştırdım. Boyayı çok az alıyorum. Çok az.
Diyelim ki bu yapıştırıcımızdan yok, bunu su bandıyla bantlayabilir miyiz?
Bantlayabilirler. Tabii su bandıyla da bantlayabilir ama yerde çalışıyorsa zaten hiç banta falan ihtiyacı yok. Yan yana yan yana.
Yok Gül Özdoğan, sen çok güzel yapıyorsun da onu biz hani kaydırabiliriz.
Ha, o zaman bantlayın.
Risk almayın, risk almayın. Evet, buyurun.
Evet. Çok az boya alıyorum. Bakın başlıyorum şablonu boyamaya. Hep şöyle bir kanı var. Onu yapmayalım. Özellikle karolarda. Bakın çok az boyayı böyle döndüre döndüre yaptığımda zaten başarılı oluyorum. Öbür türlü fazla boya alarak tamponladığınızda şablondan kenarlarına boya kaçıyor ve çok çirkin görüntüler oluşuyor. Onun için az boya, boyaya cimri kullanıyoruz.
Evet.
Cimri kullanıyoruz. Bakın ne güzel döndüre döndüre şablonumu yapıyorum. Şu an tek renk kullanıyorum. Diğer ürünü de yapacağım işi de anlatabilmek adına. Çok da kolay. Ondan sonra da vernikleyeceğim. Tabii onu da vernikleme aşaması.
Bakın şimdi bazı şeyleri neden böyle böyle tamponlayarak yapıyoruz Gül Özdoğan?
Eğer yüzeyde bir doku yaptıysak, kalınlıklı, incelikli bir doku yaptıysak o zaman öyle vurarak yaparız. Ancak böyle düz yüzeyde ve kaygan bir yüzeyde öyle bir şey yapmıyoruz. Bakın, bakın hiç taşma olmuyor.
Ben de bir parça yapayım mı? Ay çok güzel. Ben de yapmak istiyorum. Bir dakika, çok güzel.
Çok az boya alıyoruz.
Çok az boya, biraz böyle burada tamponluyoruz.
Evet.
Ondan sonra
Böyle döndüre döndüre.
yani hatta bazı yerlerin böyle şey çıkmasını istiyorsun değil mi? Hafif hafif çıkmasını istiyorsun.
Evet, bu da olabilir. Yıpranmış gibi durur. Hani desenim eskimiş gibi.
Eskimiş gibi.
Bu da bir keyif tabii ki. Bakın ne kadar kolay. Herkesin yapabileceği bir iş.
Ya bunu herkes yapabilir. İnan ki biz birlikte bir çalışma gerçekleştirmiştik Gül'le.
Evet.
Ben bunu yapmak istiyorum. Yani mesela evimdeki diğer ahşapların rengine uygun şeydeki koridordaki şeylerimi boyayabilirim.
Boyayabilirsiniz. Aynen öyle.
Peki aradaki derzler Gül, onu sormak istiyorum. Ah.
Aradaki derzler de eğer rengi kötü olsun, hayır mahvetmediniz.
Ay ben mahvettim.
Bakın bazı yerine az sürdük, bazı yerine çok sürdük. Hani
Ama sürmek istiyor buraya.
ama bu da bir görüntü. İsteyen bu şekilde de çalışabilir. Olmadı.
Hı.
Aynı yerine koyup tekrar
Senin gibi yapayım dedim ama yapamadım işte.
bir yandan da başka şeyleri düşünüyorsunuz ondan.
Evet. Sen tamamla benim şey yaptıklarımı. Nefis bir şey. Yani gerçekten kırmadan, dökmeden. Şimdi herkesin aklına tabii şu soru. Ayakla basılacak ne olur? Şimdi sorular gelmeye başlamıştır. Sileceğiz biz onu, ben titiz kadınım, böyle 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 ya da elle silerim ben dediğinizi duyuyorum. Bir şey olur mu?
Evet. Hayır olmaz çünkü vernikleyeceğiz.
Bir de dedi ki bana çok özel bir verniği var dedi. Onu yaptığımızda dedi hiçbir şey olmuyor dedi.
Yani istedikleri kadar silsinler. Ayrıca olsa ne olur tekrar şablonu koyarsınız diye.
Evet.
<laughs> Yani peki banyo diyorsun. Banyo buharlı. Banyo ıslak. Nasıl yapıyoruz?
Vernik kabuklaştığı zaman artık hiçbir sorunu olmayacak.
Nasıl bu polyester gibi bir vernik mi?
Özel bir vernik oda sıcaklığında 2 gün içinde tamamen sertleşiyor ve yaptığımız işi koruma altına alıyor. Ben hatta yemek tabağının üzerine yapmıştım.
Heh.
Yemek tabağının üzerinde de çok başarılı yıkamak için ama gıda ürünü, hani yemek tabağına da böyle bir şey yapmayalım.
Ha sen bir deneme yapmak için hani girsin yıkansın falan diye.
Deneme yapmak için. Yıkansın defalarca bulaşık makinesinde. Çünkü Ar-Ge dediğiniz şey öyle. Yani tamamını kontrol etmek zorundasınız her şeyin.
Evet yani bunun Ar-Ge çalışmaları yapılmış.
Böyle bir şey.
Çok kolay bir yöntem. Ama yere yaptık banyoda de diyorsun ki 2 gün basılmayacak vernikten sonra.
Şimdi bir gün süreceğiz. 5-6 saat içinde kuruyacak. Basmak değil, silmeyelim.
Heh.
Basmak değil, silip yıkamayalım. Son ertesi gün bir kere daha sürelim. 200 saatte zaten kabuklaşacak. Yine girersiniz çıkarsınız banyoya. Ama yıkamayalım yani birkaç gün o banyoyu yıkamayalım.
Yani aslında evin çok trafikli olduğu anlarda yapmamak lazım. Sabah yolladınız erkenden. Koca gitti, çocuklar okula gitti. İşte ideal saat. Bak kaç saat geçiyor akşama kadar. Olur. Hele bir yedek tuvalet varsa haydi haydi süper güzel olur.
Zaten iş kolay.
Evet.
Şimdi başka bir şey yapacağım. Bunu da yapamıyorum diyorsanız pirinç kağıtlar var. Hobi marketlerde, yapı marketlerde yine var.
Bunlar pirinç kağıt mı?
Bunu boyadım ben.
Bunu boya mı bu?
Bunun zeminini de boyadım ben. Turkuazla boyamıştım, siyah.
Önce boyadın sonra siyahla yaptın.
Aynen öyle.
Ay dantel gibi şuna bakın.
O da stencil şablon.
Ay şunu, ay böyle masaya yap bunları böyle hani Nihale gibi de olsun.
O da olabilir. Ben bugün yayının diğer kalan bölümlerinde şurada bir sehpa yapacağım. Bitireceğim. Bu karoları da onun üstüne yerleştireceğim.
Bu pirinç kağıt mı?
Evet, o da pirinç kağıt.
Şu şeyi alayım, şu muffinli olanı.
Bu da pirinç kağıt.
Ay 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 mutfağınıza böyle bir şey koymak istemez misiniz? Şahane. Çok güzel.
Çok güzel.
Ya veya ne bileyim bir kafe açmak istiyorsunuz. Küçük bir aş yeri açmak istiyorsunuz. Bir kafenize dekorasyon düşünüyorsunuz ama şimdi orada alete edevata çok para gidiyor.
Evet.
Bak benim kafam nasıl çalışıyor ya. Alete edevata hadi şuradan fayanstan fayans almaktan falan kar edeyim dediğinizde bunlar devreye giriyor. Yazlık ev. Kaç senedir kullanıyorum bu fayansları. Hadi ben oraya dallı güllü bir şey yapayım bir pirinç kağıtla dediğinizde Yazlık eve giderken götürürsünüz yanınızda malzemeyi. Hemencecik yaparsınız. İnanılmaz güzel. Şunu da çok beğendim. Bak bu her şeye gider.
Evet, bunun da zemini boya, bunun da zemini boya, üzeri stencil.
Onu çekiyor kamera. Dur. Evet. Bak bu da çok güzel olmuş. Bunu da çok beğendim. Evet Gül Özdoğan, pirinç kağıdı nasıl yapıyorsun?
Çok kolay. Dekopaj tutkalımı alıyorum.
He.
Yüzeye sürüyorum. Ben bilirsiniz hep el kullanırım. Bugün kibar kibar fırçayla yapayım dedim.
Evet.
Sürüyorum fayansı, boyamadım çünkü zaten beyazdı fayans. Açık renk fayanslara tercih edin bu işi. Ya da zemin koyu bir renkse önce boyamanız gerekiyor beyaza. Bakın üzerine yapıştırdım.
Evet.
Ondan sonra tekrar tutkalı alıyorum. Üstünden sürüyorum.
Ay bu her şeyden kolay. Bu stencil'dan falan da kolay.
Her şeyden kolay.
Yani çok güzel.
Bunu kuruduktan sonra da dediğim taş vernikle güzelce taş gibi olana kadar vernikliyorum. Ondan sonra da kullanıyorum. Burada bir püf noktası daha var. Bu kağıdı bunun kenarından nasıl keseceğim diye düşünürseniz ben zımpara kullanıyorum. Hiç makas kullanmam. Böyle evet kuruyun.
Kuruyunca değil mi? Kurumadan yapıyor musun?
Kurumadan aslında yapmıyorum ama şimdi hızlı yapayım diye bakın ne kadar kolay kesebildim. Hiçbir hatasız sonuç.
Ay, Gül Özdoğan'ın en sevdiğim taraflarından bir tanesi her işe bir pratiklik getiriyor.
Çünkü çabuk yapmak zorundayım.
Evet. O pratikliklerde elden ele, dilden dile, hocadan hocaya, bütün öğrencilere, bütün öğrenmek isteyenlere yayılıyor. Bak ben bunu hayatta unutmam şimdi. Şimdi onu nasıl keseceğiz?
Şimdi
Ya eğri kesersek ya yanlış kesersek duygusu oluyor herkeste.
hanımların zaten makas kullanırken o böyle bir kademe falan oluşuyor ya, en sıkıldıkları şey kesmek. Bu da böyle bir pratik yolu var.
Kesmeden yapıyor. Bunu da bir yere yapmak istiyorsanız kaydedin. Sorularınız varsa soruları alalım. Derya Baykal hesabından bize her şeyi yazabilirsiniz. Yazdıklarınızı okuyorum. Sağ olun, var olun. Dün çok güzel bir şey demişsiniz. Çok şeyler öğreniyoruz diye. Gerçekten dünyanın en güzel şeyi öğrenmektir. Yapmasak bile, bu fayansı yapmasak bile bir bilgi olması bizde. Bu bir gün olur lazım olur var ya. Hakikaten bir gün olur lazım olur. Ben annemin bana öğrettiği bir gün olur lazım olurlarla bu programı yapıyorum.
Doğrudur.
Bana öğrettiği şeylerle, ama hep kaydetmişim, atmamışım, silmemişim onları. Merakım olduğu için de. Lütfen siz de atmayın. Gün olur bu seramiği bu şekilde, bu fayansı bu şekilde yapmak lazım olur.
Doğru.
Bu müthiş bir tasarruf, geri dönüşüm aslında.
Tabii
Hepimizin işine yarayacak bir şey. Aytül, soru var mı? Çok yine gitti mi sorular?
Yok Derya Hanım, var da fayansla ilgili değil. Şifonyer boyamayı falan soruyorlar. Yani bir odadaki çocuk odası nasıl değiştiririz diye sormuşlar.
Ha, çocuk odası da yapalım. Eski programlarımızı her pazartesi günü Gül Özdoğan bizimle oluyor. TV2'nin sayfasından belki seyircimiz bizi yeni buldu, yeni izlemeye başladı. tv2.com.tr mi? Ne? <laughs>
tv2.com.tr.
tv2.com.tr'den eski programlara girin. Pazartesi günleri Gül Özdoğan inanılmaz bilgiler veriyor. Oradan bunları izleyebilirsiniz.
izleyebilirler.
Komodin 2 haftadır boyuyoruz. Çok güzel. Efendim?
Sahurda artık tekrarımız var.
Ha, sahurda fayansları boyamayın da <laughs> sahurda güzel güzel tekrarı olacak yayınımızın sahurlarda. Yani pazartesi akşamı o sahurda. Pazar gecesi de olacak mı sahurda acaba? İlk.
Pazartesinden itibaren.
Pazartesiden itibaren sahurlarda bizi açın, seyredin. Ama kocanız başka bir şey seyretmek isterse, ben artık kocalara da bir şey düşüneyim, ne yapabilirler, el işleri, matkap bilmem ne. Yemek fikirleri var, sahur yemek fikirleri. Onları kaçırmayın. Evet.
Şimdi taş verniği yapıyorum. Bakın demin sürdüğüm, ilk kat için sürdüğüm, yani nereden baksanız 5 dakika bile olmadı. Hafif toparladı. Hani o kadar da uzun korkulacak bir iş değil bu. Aman bir...
Peki şuna yapmış mıydın vernik?
Hayır, yapmamıştım.
Bir yapsana, merak ediyorum.
Yapayım ona da. Bakın ilk katında çok fazla bol bırakmıyorum. Yani alıyorum ve yediriyorum. Bakın verniği sürünce nasıl da fark etti.
Fark etmez mi? Çok güzel oldu.
Hem derinlik verdi.
Bir dakika. Şöyle yalnız açımız şey, bakın şöyle göstereyim. Evet, görüyorsun değil mi? Yapalım yapalım.
Bakın devam ediyorum. İlk katında çok bir kalın kat kullanmasınlar. İkinci katta biraz daha kalın bırakarak, yani şöyle diyelim, biz ona yüzdürerek sürmek deriz. Fırçayı böyle eğimli tutarak bu ikinci kat. Biraz daha bol sürdüm. Yani ilk katını yediriyorum boya sürer gibi. İkinci katını daha yüzdürerek sürüyorum.
Şimdi mesela mutfakta diyelim ki araya bir sıra böyle bir karo geçtiniz. Mutfak dolabınızı buna göre boyadınız, rengine göre.
Süper.
Yani mutfağınızı çok basit, çok kolay, çok uygun fiyatlı değiştirebilirsiniz. Birdenbire yapayım bir günde yapmayın.
Bunu bir zaman dilimine, bir plana yayın. Hani evinizin işlerini, şeylerini aksatmadan. Bu kapakları sökeceksiniz.
Evet.
Değil mi Gül Özdoğan?
Evet.
Şimdi hadi bakayım sehpayı nasıl yapıyoruz?
Şimdi ben sehpa getirdim ben bir tane.
Gül Özdoğan, bir çocuk odası fikri paylaşalım mı sonra?
Olur, paylaşalım.
Bir hazırlık yaparsan.
Tamam, paylaşalım.
Mesela bir dolabını nasıl yaparız? Şifonyeri çocuğun, yani eski kullandığımız bir şifonyeri bebek olacak, ona uygulayalım mesela.
Tamam. Olur.
Nasıl yapacağız?
Beraber ben bir resimler paylaşayım. O resimleri fikir olarak gönderelim. İsterlerse bana da yazabilirler Messenger'dan.
Tamam.
Öyle fikirler de devamlı yazıyorlar zaten.
Tamam.
Şimdi ben böyle bir eski sehpa aldım. Bunu pirinç kağıtlarla güzelce kaplayacağım karolarımı. Sehpanın üstüne yapıştıracağım. Yüzeyi kötü olan bu sehpayı yeniden hayata geçireceğim. Her zemin boyası zaten ahşaba da kullanabiliyorum. Bacaklarını da boyayacağım. Karoları da boyayacağım. En son taş vernikle de işi bitirip kullanacağım.
Ne renk yapacaksın şimdi şeylerini orada?
Şimdi orada ben
Mesela bir tane yaptın mı?
işte bu pirinç kağıtları yapıştırdığım karolarla değişik değişik yapacağım.
Hadi değişik değişik mi yapacağım? Bakayım, koy bakayım. Ay ben de yapacağım Ayvalık'ta bundan. Çok güzel.
Bakın her fayan karo başka bir şey.
Büyük bir karoya mı yapacaksın şeyleri?
Yok, bunları küçük karoları yan yana yapıştıracağım.
Neyle yapıştıracaksın karoları?
Şimdi bakın bunu yapıştırmak için çeşitli yollar ve yöntemler var. Ben burada hızlı kuruyan, nal burada çift komponentli hızlı kuruyan şeyler var.
Silikon mu?
Yapıştırıcılar var. Yani bir sıkıyorsunuz sonra çabuk donsun diye de spreyi var. Çok kolay bir kullanım.
Ha.
Bu karoları sehpayı boyadıktan sonra üzerine bunu yerleştireceğim. Karolarımı vernikleyeceğim. Eğer derz dolgusu gerekiyorsa onun aralarına da vernik işlerim kuruduktan sonra bir derz hazırlayacağım ve aralarını derzle doldurup fazlasını da sileceğim.
Ay çok güzel işler bunlar, çok güzel. Mesela yazlıkta <clears throat> diyelim ki hani böyle plastik masalar var, bir şeyler var. Onların da bu şekilde ruhu değişebilir.
Tabii tabii.
Yazlıkta bir restoranınız var, bir kafeniz var, bir kahveniz var. Şahane fikirler. Gül Özdoğan, çok güzel bir soru geldi. Diyor ki bir izleyicimiz, <clears throat> şimdi Müge kulağıma söyledi.
Hı hı.
Şunu diyor, ben balkondaki karoları bu şekilde yaptım.
Hı.
Güneşten solar mı?
Şimdi tabii ki güneşin soldurup mahvedemeyeceği hiçbir şey yok.
Aynen.
Ama bir iki gün, bir iki yıl pardon gün dedim. Bir iki yıl tabii ki korur. Onun yıkamasına güneşin gelme durumunu bilemiyorum. Direkt güneş mi görüyor balkon?
Olabildiğince uzun kullanabilir ama yani şu zaman bu zaman diyemem.
Yani 2 sene kullanın, 2 sene sonra başka bir şey yapın üstüne.
Yeniden boyayın, evet.
Olur mu?
Olur tabii, neden olmasın?
Ya aslında çok güzel, balkonlarda da iyi olur, teraslarda, özellikle kapalı teraslar var böyle.
Yeniden boyayın. O süper olur.
Bahçelerde, oralarda çok güzel olur. Mesela siyah beyaz modası var. Siyah beyaz şeyin var mı? Böyle pirinç kağıdın var mı? Ben mesela...
Var, siyah beyaz da pirinç kağıt var. Ayrıca bir hanım laminant döşeliymiş evi ve sevmiyor.
Heh.
Bizim her yüzey boyasıyla tüm yüzeyi beyaza boyamış, siyah beyaz deyince aklıma geldi. Bizim bu duvar stencillarımızla da tüm salonu kaplamış, sanki çini karo kaplı gibi. O kadar güzel. Yine bir hanımefendi, isimlerini hatırlayamıyorum. Paledyen dediğimiz çok eski mermer sistemleri vardı. Böyle kırık parça mermerlerden. Orayı boyamışlar. Üzerine yine bu karoların desenlerini basmışlar. Bir iş yeri bu. Çok güzel olmuş. Yani bir sürü yere yapılabilir bu işler. İlle fayans deseni değil, çiçek deseni de olur. Çini deseni olur. Keyfimiz neyi istiyorsa.
Vallahi çok güzel bir fikir veriyor Gül Özdoğan. Yani burada bütçemize ciddi bir katkı, zevkimize ciddi bir katkı var.
Aynen öyle.
Değil mi öyle?
Aynen öyle.
Şimdi ben de ne yapıyor diyeceksiniz. Şu para çiçeğimi az sonra Hıdrellez fikirlerinde de kullanacağım. Mavi de biliyorsunuz, mavi cüzdan bulundurun falan da derler. Hatta Osho'nun kitaplarından birinde okumuştum. Sonra onun bir şeyini seyrettim internette. <laughs> Cüzdanı attım dermişim. Evet, şimdi bu boyam 2 senedir varmış. Boyam dediğim ismi Derya. Boyanın bu rengi çok sevdiğim için rengin, yani boyanın değil, boyanın rengi hani mavi, yeşil, lila, gece mavisi değil de bu da Derya'ymış rengi.
Biz ismini bir evet bu
Derya'yla boyadım. Çok sevdiğim bir renk bu benim.
evet sizin sevdiğinizi ben biliyorum. Boya ürün çıkarılırken mavi serisinde bu tonu sevdiğinizi biliyorum. Bunu da Derya olsun dedim.
Çok teşekkür ederim, onur duydum. Ama 2 sene sonra <laughs> söylüyor bana. Evet, para çiçeğimi şimdi bu maviye koyayım. Gül, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sehpanı merakla bekliyorum.
Tamam.
Yalnız bence derzi yapma. Eğer derz yapacaksan haftaya derzle başlayalım.
Yok yap. Olur. Tamam.
Derz de önemli bir konu çünkü.
Tamam. Tamam.
Bize mozaikte lazım oluyor.
Tamam.
Böyle fayans işlerinde lazım oluyor.
Tamam.
Derzi neyle yapıyorsun? Alçıyla mı?
Evet, aynen öyle. Nalbur'dan satın aldığımız bir alçıyla, derz dolgu alçısıyla yapıyoruz.
Evet, mozaiklere de yaparız biliyorsunuz. Ay çok güzel işler bunlar, çok güzel işler. Ne yapıyorum şimdi ben? Ha. Ha yok, burada hıdrellezi yapacağız şimdi. Hıdrellezimiz var. Barış, bana buraya getirecek misin şeyi? Gül ağacımız var. Hadi gir bir hazırlanalım oraya. Burayı toparlayalım. Yönetmenim sağ olsun.